Arkadaşlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amazon nokta com nokta tr'de barkod muafiyeti, yani GTIN muafiyeti nasıl gerçekleştirilir onu sizlere anlatacağım. Ana ekranda değilim arkadaşlar çünkü benim e, satış verilerim vesaire var. O yüzden başka bir sayfadan bunu gösteriyorum. Ama ana ekranda da aynı işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Çünkü bizim için önemli olan kısım şu yardım kısmı. O da zaten her sayfada çıkıyor. Yardıma basıyoruz. Hemen şunu ana sayfaya geçeyim. Daha önce yapmışım. Çünkü ana sayfadan e, yani şu yardım bölümünün yardım bölümüne tıkladım. Şurada arama yerine daha önce de yazmışım ama tekrar edeyim. GTIN yazıp Enter'a basıyoruz. Karşımıza çıkan bu, yaz-, bu yazıya tıklıyoruz. GTIN numarası olmayan ürünleri listeleme. Bu yazıları okumamıza gerek yok. Şurada U P C muafiyeti başvurusunda bulunabilirsiniz diyor. Tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar şurayla da işimiz yok. Kapattık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, onu olmadı birazdan söyleyeyim. Şimdi şuradan sol taraftan ürün kategorisi seçmemizi istiyor. Buradan seçiyoruz. İşte bilgisayar video oyunları diyorum ben. Rastgele diyorum. Buraya da markanızı, ürününüzün markası neyse onu yazacaksınız. Eğer bir mar-, e, üründe bir marka yoksa, hatta şöyle göstereyim resimleri. Mesela bu selfie yüzüğü. Bunda herhangi bir marka yazmıyor. Bu ön yüzü ürünümün. Bunu tabii denemek için ben size gösteriyorum. Hani bu da arka yüzü. Herhangi bir marka, bir barkod, bir etiket vesaire hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağım? Buraya genel yazacağım. Burada da zaten bizi, e, uyarıyor. Markasız ürünler veya ürün setleri için genel yazın diyor. Arkadaşlar genel yazıyorum. Tabii burada yazım, e, yani büyük küçük harfe dikkat etmemiz gerekiyor. G büyük, diğer harfleri küçük yazıyoruz. Şimdi uygunluğu kontrol et diyeceğim. Bakalım benden bir kanıt isteyecek mi? E, bazen kanıt istemiyor. E, bazı markalarda kanıt isteyebiliyor. Kanıt istediği, hatta basalım hemen öyle devam edelim. Evet. Kanıt bizden istedi. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bazı markalarda genelde özellikle kanıt istemeyebiliyor. Ama mesela burada da gördüğünüz gibi benden kanıt istedi. Kanıt gönderme adımına geç diyorum. Ve buradan ürün adını yazmam istiyor. İşte ben ne diyeyim? Bu selfie yüzüğü bu. Selfie yüzüğü yazdım. Ve buradan, e, benden ürün fotoğraflarını istiyor. Ürünün ön ve arkasını çekeceğiz arkadaşlar. Burada da zaten ne demiş? Ürünün ve paketin tüm yüzlerinin görselde göründüğünden emin olun. Yani ön ve arkasını çekmeniz yeterli. Tıklıyorum. Fotoğraflarım masa üstündeydi. Şuradaydı. Ön yüzünü ekledim.
Arka yüzünü de ekledim. Talebi gönder dedikten sonra e, talebimiz Amazon yetkililerine gidiyor. Onlar değerlendirme yapıp e, yaklaşık böyle bir iki saatte falan, hani minimum, e, maksimum yirmi dört saat, yani bir günde e, geri dönüş sağlıyorlar. Bir sorun olur, olursa da sizinle iletişim, e, iletişime geçiyorlar olay kayıtlarından. Oradan cevaplamanız gereken e, sorular olabilir. Yani size sorular sorabilirler. Onları cevaplıyorsunuz. Ve markanız e, oluşmuş oluyor. Yani barkodsuz bir şekilde ürün ekleme adımını bitirmiş, tamamlamış oluyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde. Ben bu talebi gönder demiyorum. Şimdi hemen deneme yapalım. Ekran nasıl çıkacak ürün eklediğimiz zaman? Şimdi ürün ekle diyoruz. Amazon'da satılmayan bir ürün ekliyorum diyorum. Şimdi benim daha önceden e, aldığım şey vardı. Marka vardı. Genel olarak. Neredeydi? Yapı Market'teydi. Yapı Market'e basıyorum. Rastgele şöyle depolama sistemi. Garaj için saklama diyelim. İşte şunu tıklayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürün kimliğinde zorunlu bir alan yok. Burası da kilitli. Ama şöyle bir şey var. Buraya marka adını doğru yazmanız gerekiyor. Mesela neydi? Atıyorum genel yazdık ya biz. Burayı bu şekilde genel yazacağız. Eğer genel değil de atıyorum deneme yazarsak bizden e, barkodu vesaireyi isteyebilir. Yani G I T I'ni bizden talep edebilir. Buna dikkat edin. Yani marka adı önemli. Genel diyeceksiniz. Yani hangi markanın e, hangi markayı siz belirttiyseniz muafiyet için onu yazmanızı onu yazmanız gerekiyor. Yoksa ürün ekleme işlemini gerçekleştiremezsiniz. Ben şimdi devam etmiyorum. Gösterdim. Ee, bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Ee, barkodsuz ürün ekleme bu şekildeydi. Sabahın erken saatleri. Bu soru da çok sorulduğu için ben e, kısa bir video çekmek istedim. Bu aralar vakit bulamıyorum. Ee, yani bayağı bir yoruluyorum yani, öyle söyleyeyim. Biraz uykusuz da kalıyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz de bu arada kanalıma abone olup e, videoyu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.